아, Baby shark 뚜루루뚜루뚜루뚜. 어?
Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Biz bugün ne yaşıyoruz ya? Tarihe geçecek bir gün oldu. Bana müsait değilken canlı yayın açıp eziyet eden ve alelacele bu videoyu yaptıran JK'ye ve ona suç ortaklığı yapan Taehyung'a selam olsun. Bu bildirimleri görünce şok oldum. Onu Katar'daki dünyayı sallayan gurur dolu günlerinden bu yana göremedik. Hasretinden bizi cayır cayır yaktıktan sonra etkileşimin alasını aldık ondan. Ben istedim bir yayın, o verdi bir sürü yayın. Keşke yine canlı yayın açsa da saatlerce şarkı söylese, dans etse, konuşsa diyordum. En çok da dövmeleri hakkında konuşsun istiyordum biliyorsunuz. Aşırı mutluyum. O kadar mutluyum ve onu o kadar özledim ki olmadık saatte açtığı yayına bile kızamıyorum. Hayallerim gerçek oldu bugün. Bugünü öyle bir videoyla özetleyemem. Mümkün değil. Bu videoyu attığınız yorumlar için yaptım. Yarın detaylıca bakalım bu yayınlara, olur mu? Öncelikle bizim oğlan sarhoş. Çok sarhoş. İçip içip durdu hep. 2 saate aşkın yaptığı Weverse yayınında dövmelerinden bahsetti, Bam'la sevgi gösterisi yaptı, şarkılar söyledi o bal sesiyle ve son zamanlarda neler yaptığından bahsetti. Size demiştim, yine haklı çıktım işte. Bu tatil dönemini kendine ayırmış. Çok nadir evden çıkıyormuş. Bazen günlerce evde yalnız takılıyormuş. Tamamen kendine odaklanmış. Yaşayamadığı gençliğini yaşıyor. Sosyal medyaya girmiyor çünkü normal bir birey olmanın tadına varmak istiyor. Saçları çok uzamış. Çok güzel olmuş oğlum. Abileri de yayındaydı tabii. JK yine iyi ki Namjoon abimi takip edip Big Hit'e gittim dedi. Aşık abisine bu çocuk. Abisi de uyumuyormuş, o da yayına girdi. JK evlen benimle yazmış. Namjoon ne dediğine dikkat et yavrum. JK bu hiç düşünmez kabul eder teklifini. Taehyung durur mu? Asla. Taehyung'un JK sevgisi beni bitiriyor. Oldum olası küçük kardeşine karşı çok sevgi dolu. Bu armileri öldürmez. Insta'dan yayın açalım dedi ona. JK oradan yapmama kararı almıştık deyince Taehyung bütün sorumluluk bende dedi. Instagram'dan ilk canlı yayını JK açtı. Ama yorumlar ve yayına katılmak isteyenler yüzünden Taehyung'un isteğini göremedi, kapattı. Sonra Taehyung ile birlikte açtı ve şirin şirin ekrana bakmamıza sebep oldular. Tabi Insta bizi kaldırmadı. Bir süre sonra yayını kapattılar. Ve JK Weverse'e geçip karaoke yapmaya devam etti. Jungkook Insta'da yorumlarda sadece ülke bayraklarını görmenin sinir bozucu olduğunu söyledi. Bu yüzden Weverse'e geçti. Ben anlamıyorum zaten ne diye ülke bayrağı atarlar. Çocuk yayın açmış, iki güzel söz yazın. Bayrak atmak nedir yani? Bu gece Army hayatımın en uzun ve olaylı gecelerinden ve daha bitmedi. Aşırı mutlu ve olay geçişleri yüzünden karma karışığım. Kafamı toplayıp yarın video, hatta videolar yapacağım gibi görünüyor. Yüklenen yayınları tekrar izleyip uyuyacağım. Tabii eğer JK yeni bir yayın açmazsa yine. Allah sabır versin bize iyikilerim. Sizi morluyorum.
It's the beginning look a lot like Christmas. Taehyung이 형 커버했던데.
나는 그 태형이 형의 어우, 트름이 계속 나온다. 맥주니까 이해해줘요. 그 태형이 형의 그 바뀐 발성이 너무 좋아. 그 담백해진 그 It's the beginning 약간 아주 마음에 들어. 아주 잘했어.